Habertürk.com'dan herkese merhaba. Ben Elif Avcı. Sanatseverlerin merakla beklediği o mevsim geldi. Sonbahardayız artık. İstanbul başta olmak üzere Türkiye'nin dört bir yerinde kültür sanat buluşmaları başladı. Biz de Tersane İstanbul'dayız bugün. Contemporary İstanbul'un 18. edisyonu başladı artık. 1 Ekim'e kadar Contemporary İstanbul kapsamında 22 farklı ülkeden 67 Çağdaş Sanat Galerisi, 4 inisiyatif, 4 sanat kuruluşu sanatseverlerle buluşacak, onları ağırlayacak burada. Biz bugün burada Galeri Ert Sümer'le birlikte Contemporary İstanbul'da eserleri sergilenen ressam, iklim aktivisti, performans sanatçısı ve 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 diye uzayıp gidecek şimdi sohbet esnasında Eymen Aktel'le birlikteyiz. Merhaba Eymen, hoş geldin.
Merhaba Elif, hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Ben de hoş buldum.
<laughs>
<laughs> Contemporary İstanbul'a hoş geldi. <laughs> Böyle başladık gerçekten. Harika bir sonbahar günündeyiz. Eymen, biz seni aslında çağdaş sanat meraklıları, çağdaş sanat takipçileri yakından tanıyor. Yani sanat hayatın çok uzun yıllar sürmüş olmasa da, hani görece yeni diyebileceğimiz bir yerde olsan da o kadar çok üretiyor ve o kadar çok çalışıyorsun ki bir yerde sanatla ilgilenmiş insanların karşısına çıkıyorsun ama Contemporary İstanbul tabii ki artık başka bir pencere diye düşünüyorum. Burada olmaya geçmeden önce seni hiç bilmeyenler, bugün burada ilk defa görecek olanlar, resimlerinle ilk defa tanışacak olanlar bir Eymen'i bilsin, görsün, tanısın, bir portre çizelim istiyorum. Henüz 30 yaşında değilsin, 1994 doğumlusun ama Akbank Sanat'ta işlerin yer aldığı, İstanbul Bienali'ne katıldın, Sinop Bienali'ne katıldın. Şimdi ben biraz buradan okuyacağım bunları çünkü o kadar <laughs> o kadar çok işin var ki kayıtlara geçmiş. <laughs> Uniq Expo'da Andy Warhol sergisinin girişinde Çatışma diye bir çalışman vardı. Müze Gazhane'de çok güzel bir heykel çalışması yaptın. O gaz odalarının içerisinden sanatı fışkırttın. Müthiş bir çalışmaydı bence. Bana Karetler'de bu en yeni herhalde o karma serginin içerisinde çağdaş sanatçılarla birlikte vardın. İzmir Enternasyonel Fuarı'nda vardın. Pandemide de boş durmadın. Bayağı kapılar kapalı evlerin içinde olurken orada da bir performans sanatıyla yer aldın. Ve bir de sanırım buraya not almamışım ama hatırladığım kadarıyla Avrupa'da da birkaç sergide yer aldın.
Karma sergide.
Evet, karma sergide. İtalya'da bir işte vardın.
İtalya'da, Almanya, Berlin'de oldu.
Eymen, sen ne yapıyorsun? <laughs> Sen kimsin?
<laughs>
Eymen Aktel kim? Biraz buradan gidelim mi? <laughs>
Valla o kadar utandırarak başladın ki şu an daha heyecanlıydım, daha da heyecanlandım biraz ve elim ayağımı nasıl kontrol edeceğim bilmiyorum.
Hayır.
İlk başta biraz tekleyeceğim ama sonrasında açılacağım diye düşünüyorum.
Ay çok güzel.
<laughs>
Anlatacaksın eminim. Anlatmak senin işin çünkü aslında bir yerde.
Ay, umarım öyledir.
<laughs>
Aslında bu İklim aktivisti, evet, sanatın içinde olan bir süreç oldu. Hala da belki de içinde. Bugün Contemporary'e seramik üzerine çömlekteki işlerimle katılıyorum. Bunlar resimler. Aslında yanında durduğumuz işlerle bugün katılıyorum. Fakat aslında dört farklı disiplin arasında üretimlerimi sürdürüyorum diyebilirim. Esas olarak reklam çıkışlıydım ben. Bir süre işte reklam ajanslarında art direktör olarak çalıştım. Fakat işte orada aradığım mutluluğu bulamadım tabii ki. Hem oradaki illüstratif dilden çok mutlu değildim. Hem de bir patron çalışan ilişkisi sanırım beni mutlu etmiyordu bir şekilde. Çünkü bir şekilde sanata yakın hissediyordum. Fakat bunun sipariş üzerinden olması çok ürkütücüydü ve hiçbir zaman buna alışamadım. Ardından bir nokta sonra bıraktım ajansla çalışmayı ve yeniden üniversiteye girdim. Marmara Heykel bitirdim. Marmara'yı tercih etme nedenim hem Bauhaus ekolü, bir Alman ekolünün olması, onun verdiği bir minimalist bir bakış, hem de kavramsal bir çerçeve çiziyor olmasıydı. Marmara eğitiminden sonra zaten benim de düşüncelerim ve yaptığım işler çok çok değişti. Tam bu işte 2018 yıllarında gerçekleşti. O dönemde de aslında resim ve heykel yapmaya devam ederken bir performans olayı ortaya çıktı. O da tamamen aslında iklim kriziyle ilgili yaşanan gelişmelerle patlak verdi. 2018'de IPCC yani Hükümetler Arası İklim Paneli bir rapor yayınladı. Bu Global Warming adında bir rapor ve binlerce uzmanın görüşünün alındığı, birçok gerçekçi verilerin olduğu, günümüz ve geleceğe dair karbonu sıfırlamadığımız sürece oluşabilecek senaryoların yazıldığı bir hikayeydi. Bundan sonra zaten ben değil, dünyanın her yeri kavruldu, çalkalandı. Her yerden birileri çıkıp bir şeyler yaptı. Londra'da Extinction Rebellion hareketi başladı. En büyüğü bu oldu zaten. Ardından İsveç'ten Greta Thunberg diye küçük bir kız çocuğu geldi. Ve her cuma günü okulu ekip parlamento binasının önünde biz bilime inanmayacaksak, işte karbonun sıfırlanması gerçeği var ve sıfırlamıyoruz şu an. Biz bilime inanmayacaksak niye şu an okuyoruz dedi parlamento binasının önünde. Bu çok güçlü bir hareketti. Aslında ben biraz da Greta'nın ardından bir şey yapma hissiyatı duydum. Tabii ki ne yapabilirim noktasına geldiğinde de sanat okuyan ve sanatla ilgilenen, hayatını sanat üzerine kurmak için yeniden okul okuyan, işte hayatını yeniden şekillendiren biri olarak da tabii ki sanat üretimleriyle yansımaya başladı. Bu dönemde iki tane gazeteci arkadaşımla birlikte aslında o dönem tanıştık biz. Extinction Rebellion Türkiye'nin işte bir ayağı olarak ortaya çıktık.
Ayağı olarak kurdunuz yok oluş isyanı.
Yok oluş isyanı dedik buna. Ne kadar işte ürkütücü duyuluyor bilmiyorum ama en ılımlı yollarıyla insanlara bunu anlatmaya çalıştık. Extinction Rebellion'ın da aslında çıkış noktası yaratıcı, barışçıl eylemlerle insanlara ulaşmak. Yani siyah ve beyaz olmadan herkese ekoloji krizi üzerine toplayabilmekti. Ben de Yok Oluş İsyanı İklim Hareketi'nin sanat koordinatörüydüm ve yapılacak eylemleri çağdaş sanata uyarlıyordum. O yüzden aslında sanatla aktivizmin buluştuğu nokta benim için 2018 yılı oldu. Fakat o dönemlerde performans çok fazla yapıyordum ama bir yandan resim ve heykel yapmaya da devam ediyordum tabii ki.
Evet.
Sokakta yaptığım bu performansların izleri zamanla resimlere yerleşmiş oldu. Ve aslında onlar o sokaktaki çığlığı 3 boyuta, 2 boyuta dökmeye başladı. Bugün burada gördüğümüz hikayeler de yeni dönem yaptığım hikayeler olmasına karşı hala da ekoloji krizini konuşuyorum. Çünkü her sanatçı tabii ki kendini yansıtma ihtiyacıyla bu üretimi yapıyor. Ve benim kendimi yansıtma ihtiyacı da endişelerimden duyuyorum. Ve bu endişeler dünyaya karşı endişeler. Burada çıkıp kahraman olmak değil derdim. Bazen karıştırılıyorum çünkü. <laughs> Eymen çıkıp bir şey yapsın diyordu insanlar işte en bu hareketlerin çıktığı dönemlerde, sokaklarda.
Bienal sürecinde de öyle oldu herhalde.
Bienal sürecinde de bunun mesajları bana çok geldi. <laughs> Hadi Eymen çık bir şey yap.
Biraz da yükü herhalde.
Ben de kahraman değilim. Kimseyi kurtarmaya çıkmadım. Ben ciddi bir endişe yaşıyorum hayatımdan, geleceğimden. Ve bu endişemi bu şekilde konuşuyorum. Sanatla aktarma ihtiyacı duyuyorum bunu şeklinde açılımlar yapmam gerekmişti. Günümüzde hala da bu endişemi yansıtıyorum. Fakat değişen şey aslında şunu söyleyebilirim. Bu düşünceleri biraz daha sosyolojik boyutlarda görmeye başladım. Yani ekoloji krizinin çok fazla tarafı var ve bunu sadece şirketler ve hükümetler bazlı değil, sosyolojik olarak bir sınıfsal çatışma, bir hiyerarşi olarak görebilmeye başladım. Belki de yaşımın getirisiyle birlikte oldu. Daha sakin bakabilme güdüsü ortaya çıktı. Biraz daha konuları sosyolojik hikayeleştiriyorum diyebilirim. Şu anda 3 boyutun üstüne 2 boyutun yani resmin birleştiği bir durum var. Tabii ki seramik çömleğin üzerine de ilk resim yapan ben değilim. Milyonlarca insanın yaptığı milyonlarca eser var bununla ilgili. Bu da zamanla fark ettiğim bir şey oldu ki içgüdüsel olarak ortaya çıkıyor. Çünkü toprakla insanın buluştuğu ve bu forma geldiği hikaye ilkel bir ihtiyaç aslında ve seramik çömlek insanlığın ilk yerleşik hayat belirtisi.
Bir yerde toprağın altında bir çömlek buluyorsan burada yaşam var dediğin ilk şeydir.
Evet.
O yüzden aslında içgüdüsel olarak oraya çekildim ve resimlerimin üstüne çömlekler yaparken, yani insanların diyaloğunu çömleklerle sağlarken bir süre sonra son 2 yıldır çömleklerin üzerinde bu hikayeleri işlemeye başladım. Gibi bir durum oluştu. Aslında son durumu özetlemek istersek <laughs> farklı farklı iletişimlerin, farklı farklı disiplinlerin içinde ekoloji krizini yaşıyor ve konuşuyorum diyebiliriz.
Ekoloji krizi, evet, senin resminde, senin sanatında ve tuttuğun yolda kesinlikle bir üslup oluşturmana yardımcı oldu. Ben de onda hemfikirim. Ama sen aslında çok multidisipliner bir sanatla da uğraşıyorsun. Yani edebiyatla çok ilişkilisin, şiirle, bunun içerisinde şiirle çok ilişkilisin. Güncel olaylarla çok fazla besliyorsun kendini. Yani ekolojik krizi sadece kuramsal bir yerden ele alıp IPCC raporları üzerinden değil de işte biraz daha gündemi meşgul eden konulara da bir şekilde senin sanatına işlenmiş bir şekilde karşımıza çıkıyor. Bunu görüyoruz. Biraz da çağının da yansıtıcısı oluyorsun aslında eserlerinle baktığımızda. Bir de benim senin resimlerinde en sevdiğim ve bence defalarca baktıran şey de şu. Yani kendin çok teknolojik ve tırnak içerisinde ileri sanat diyebileceğimiz bir üslup seçmiş ki işte çağdaş sanatla, performans sanatıyla ilgilenip yani çok basic figürler üzerinden ilerliyorsun. Toprak ana, toprak çömlekler, işte tarım işçileri, su kanalı, su yolu diye bir projen vardı. Nefis, nefis bir seriydi o mesela. Çakallar keza, yani o hayatta sadece siyahla beyazın olmadığını anlatmak için çıktığın o yol sonra biraz daha renklenerek boyut değiştirdi ama bir şekilde orada çok temel dürtülere dokunduğun bir üslup belirledin kendine. Ve çok gençsin Eymen. <laughs> Ya tamam, evet, yani burada ben de çok genç bir insan olarak soruyorum sana sorularımı ama gittiğin yolda hızlı ilerlediğini düşünüyor musun? Yani şey de diyebilirsin bana, Elif yani bırak da ilerleyeyim artık. <laughs> Bu kadar çalışıyorum.
Açıl da gidelim.
<laughs> Açın da gidelim de diyebilirsin.
<laughs>
Nasıl gidiyor sence bu yolculuk?
Ya doğru bir çıkarım bu. O kadar yaptığım işleri heyecanla anlattın ki çok duygulandım. <laughs> Ya 2018'de ben bunları anlatmaya çalıştığımda insanlar hiç kulak asmıyordu. O zamanlar çünkü küresel ısınma tamlaması o kadar çok duyulmuş ve kulak arkası ediliyordu ki söylediğim şeyler hiç dikkat çekmiyordu. İşte ta ki olay büyüyene kadar
Bugün artık hükümetler protokoller imzalıyor ve çalışmalar yapıyorlar bunlarla ilgili.
yapılıyor. O yüzden şimdi Bu kadar aslında kısa bir zamanda, çok doğru söylüyorsun. Bunların bu noktaya gelmesi, hani bir anda sokağa çıkıp sonra onları sanatla bir araya getirip işte Berlin'e göndermem, oraya buraya gitmesi, yani ülkede de birçok yeri gezdi hakikaten. Bunları bana hatırlatmam beni çok mutlu etti. Şu an çok duygulandım. Kısa bir zamanda oldu, doğru söylüyorsun. Sanırım bunun nedeni şu, bunları yaparken hiçbir zaman sanat sektöründe bir yere geleceğim, ben şunlarla çalışmalıyım, böyle işler yapmalıyım gibi olmadı niyetim. O yüzden bir sektörel takipte bulunmadım. Her zaman yalnız ve tek başına kaldım. Bunun çok zorlukları var elbette.
Tabii ki.
Yani çok dezavantajı var ama bir yandan da unique kalmanı sağlayan bir şeydi. Çok evine kapanık bir şekilde yaşayan, işte açılışa, kendi açılışlarıma bile gitmiyordum yani. O yüzden artık gidiyorum.
Artık gidiyorsun ama neyse ki. <laughs>
Başka dışarıdan zorlamalar olduğu için artık gidiyorum. <laughs> Ya kendimi biraz oradan soyutlamam, kendi kendime üretebilmemi, dışarıyı takip etmemek de tamamen doğru bir şey değil.
Biraz üslubunu koruma çabası gibi görüyorum ben bunu aslında. Yönlendirmelerin dışında kalmaya çalışmak gibi.
Çaba hiçbir zaman olmadı. Çok yürekten bir şekilde uzak durdum.
<laughs> Güzel.
<laughs> Hiçbir zaman yani o sosyalliği yakalayamadım zaten ama aradan zaman geçince ve dönüp bakınca bunun bir avantaj olarak bana yansıdığını gördüm. Bu sefer erken bir zamanda, erken diyebileceğimiz hani yaş olarak bir zamanda bir üslubun gelişmesini sağladı. Çünkü çok kendi başıma kaldım. Çok kendi kendime konuştuğum bir üretim şekli oldu bu. Evde kendi kendime bulduğum bütün materyalleri bir araya getirerek şunun üstüne şunu çizsem, bunu şöyle eğsem, şunun üstüne şu akriliği değil, bu akriliği, şu verniği değil, bu verniği deneyeyim derken oluşturduğum bir üslup oldu. O yüzden belki de hızlı dikkat çektim. İlk çalıştığım galeri Instagram'dan işte işlerimi gördü ve beni keşfetti.
Evet.
Tabii ki Instagram'da keşfette bir sürü şey çıkıyor karşımıza ama durup baktıran şeyler oluyor bazen.
Bir kompozisyonun var senin.
O durup bir şey var.
Yani bir hikaye var, bir şey anlatıyor bak çizdiğin şeyler. Dönüp bakmak istiyor insan gerçekten.
Teşekkür ederim. Bunu da duydukça ben de fark etmeye başladım. Çünkü ben bunu objektif olarak bakarak anlayamıyorum. İnsanların yorumlarından ben de sezebiliyorum neye çekildiklerini. Yani galeri beni bulup geldi. Hiçbir zaman portfolyo hazırlamadım. İşte şu anda çalıştığım galeriyle de aslında yine portfolyo dışı bir <laughs> iletişim gerçekleşti.
Evde denemeyin.
Sanırım <laughs> evet, tavsiye etmiyorum portfolyosuzluğu ama
<laughs>
Aslında bunları işte bir şey beklemeden, hiçbir plan oluşturmadan, hala da böyle bir planım yok, ben şu galeriyle şöyle yürüyeceğim, bu noktaya geleceğim değil. Şu an ben endişelerimi sanatla yaşıyorum ve bu üretimleri yapmadan yaşayamam. Birileri beni fark ederse ne güzel. Belli ki fark etmiş, bugün buradayız, seninle konuşuyoruz.
Evet, bugün buradayız. Contemporary İstanbul'dayız ve senin de ilk contemporary tecrüben bu. Muhtemelen son olmayacaktır. Biraz burada olmaktan konuşalım mı? Contemporary İstanbul'da olmak senin için ne ifade ediyor? Burada olmak. Burada olmak çağdaş sanat için burasının olması 18. edisyonu 18 defa düzenlendi, sergilendi ve bir parçasında artık sen de varsın bunun. İnandığın sanat senin sanatın ve senin için ne ifade ediyor burada olmak?
Ya 18 kere başarıyla ilerlemiş bir <laughs> organizasyonda bulunmak güzel bir şey. Aynı zamanda yani ülkemiz için gerçekten önemli bir etkinlik olduğunu düşünüyorum. Bu sene ben de ilk kez bulunuyorum. Ya contemporary hem sanatçıların tabii ki bir sanatçıyla ilgili çok detaylı bir şeyler öğrenmek adına tabii ki yeterli bir yer değil. Çünkü her bir galeri kısıtlı bir alanda, belli bir alanda her sanatçısından belli ölçekte işler gösterebiliyor. Evet, galerilere dahil hızlı bir şekilde bir fikir alışverişi sağlayabiliyorsun. Ama tabii ki o galeriyle ilgili veya sanatçıyla ilgili gerçek anlamda bir fikir oluşturmak adına yetersiz kalabilecek bir nokta. O yüzden burası aslında şu konuda çok iyi oluyor. Yeni galeriler tanıyabilmen, yeni sanatçılar görebilmen, keşfedebilmen için. Ondan sonrası sana kalmış aslında. Şöyle bir şey varmış, işte şöyle bir sanatçı varmış ya falan deyip üstüne gitmek için burası harika, harika bir keşif alanı. O yüzden aslında çok kıymet veriyorum. Burada olmak da çok güzel. Bilmiyorum, gezmeye fırsatınız olabildi mi?
Bir çekimden sonra <laughs> gezeceğiz.
Galeriyi de <laughs> tahmin ettim. Biraz tabii buranın şeyi de oluyor, kısıtlı gün olduğu için 4-5 günlük bir süreç olduğu için çok yoğun geçiyor burası.
<laughs> Çekimden. Evet.
Tahmin ettim henüz gidemeyeceğini. Sonra seninle birlikte gezeriz.
Aa, harika, çok güzel, çok güzel bir rehberim oldu şimdi.
<laughs>
Contemporary'nin tadını yine gazeteciler <laughs> yine basın çıkardı gerçekten.
Yine basın çıkardı.
Evet, Eymen, çok keyifliydi seninle konuşmak. Galeri Art Sümer'le <laughs> bitti mi? Maalesef kısıtlı süremiz var, bitti. Bu bir başlangıç olsun. Seninle daha uzun uzun konuşacağımız, çok röportaj yapacağımıza eminim ben.
Umarım.
Habertürk'te her zaman. <laughs>
Yollar sanata açık diyorsun.
Tabii yollar sanata açık. Kesinlikle full destek, tam destek diyorum. Galeri Art Sümer'le birlikte Contemporary İstanbul 18. edisyonunda sen de varsın. Evet, haberturk.com'dan Elif Avcı ben. Contemporary İstanbul başladı.
18. Edisyonu Tersane İstanbul'da 1 Ekim'e kadar ziyaretçileri ağırlayacak. Art Sümer Galeri'de Eymen Aktel'in iki çalışmasını gelip inceleyebilirsiniz. Teşekkür ederim Eymen.
Ben teşekkür ederim.